Şimdiki başkanlık sistemini başarılı buluyor musunuz? Bu sistem değişir mi? Değişmeli mi? Neler söylemek istersiniz?
Başarılı bulmuyorum, değişmeli.
Neden efendim? Neden başarılı bulmuyorsunuz?
Nedeni şu. Şimdi bakın eskiden işte bir yasa meclise sunulduğu zaman o yasa doğrultusunda Cumhurbaşkanı'na giderdi. Cumhurbaşkanı onaylar veyahut da onaylamaz. Onaylamadığı takdirde meclis onun alı boyutunu bakardı. Bir daha gönderirdi, tamam mı? Ve demokratik bir çizgi içerisinde, hepsi saygınlık içerisinde onaylanırdı. Veyahut da onaylanmaz. İşi başka boyut. Ama şu durumda kararnamelerle bu ülke yönetiliyorsa, bakın bu kararnamelerle bu ülke yönetiliyorsa, iyi, acaba Sayın Cumhurbaşkanı önüne giden ya da söylenen hepsi doğru mu? Doğru mu ya şimdi? Şimdi bakın bundan dolayıydı ki yani işte imzalıyor. Bu bana göre işte bir padişahlık rejimine dönüştür.
Ama aslında büyük umut bağlanmıştı bu sisteme.
Ya güzel, bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kanunlara her şey umut bağlanır ama o umut uygulanmaz. İyi bir şekilde uygulanmaz. Yani işte demin de söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı'na giden kararnameler neyin nesi oldu, neyin nesi? İşte birileri efendim, birileri efendim. Olmaz. Sayın Cumhurbaşkanı ya ekonomiyi biliyor, hukuku biliyor, ne bileyim her şeyi biliyor. Ya bu adam nedir? Bu hepsini kim bu bilgileri veriyor? Yani bir kere bu sistem tamamen değişmeli. Tamamen değişmeli. Olmaz böyle bir şey.
Biraz tek kişiye mi odaklanmış sistem diyorsunuz?
Tabii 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 aynen öyle. Tek kişi olarak silemişler. O kişinin iki dudağı arasında akşam yat sabah kanun değiştir. Sabah otur gece kararnameler yap. Bunlar hakikaten de Türk hukukuna, Türk adaletine ve yani hiçbir sistem, dünyanın hiçbir sistemindeki adalete yakışır, hoş değil. Yani bu tamamen değişmeli.
İkinci sorum müsaadenizle. Bir vatandaşsınız ama Cumhurbaşkanı seçildiniz, Cumhurbaşkanı makamına oturdunuz. O göreve gelmiş bir vatandaş olarak öncelikli olarak hangi soruna el atardınız?
Bakın, bir ülkede adalet yoksa o ülke yıkılmaya mahkumdur. Neden? Ya adaletsizce ya adaletsizce bir şey olsa ben şimdi senin bir suçun günahın yok. Sen birisine tartışmışsın. Tamam mı? Atacağım. Sen patır kütür savunması götür de içeri atsalar.
Veya da fikrini söylemekte. Ya bakın bu ülkeyi teröre adaplamadığı müddetçe veya da kimse hakaret olmadığı müddetçe bir gazetecinin fikrini söylemesine veya da başka bir şey söylemesine hemen patakütü içeri atılması doğru bir şey değil bu. Ya fikrini söylüyor. Ha gerçekten bu adam bu ülkeye zarar veriyorsa, ihanet yapıyorsa, şuba yapıyorsa yargılanmalı ama yargılanırken de adaletli bir şekilde yargılanmalı. Ha ya bak şey örneğini söyleyeyim size. Ben savunmam. Yanlış anlamayın. Bu örneğin bir örneğini söyleyeyim size. İşte bu Osman Kavala nedir?
Evet.
O adam Anayasa Mahkemesi diyor ki bu suçtan berattır diyor. Bu suçtan berattır ama peş peşe onda değil buna değil tutukluyor. Ne yaptı bu adam, suçu ne? Elinden silah mı aldı? Ne yaptı? Ya bakın bu ülkenin birliğin, bütünlüğün bozulma.
Merhabalar.
Ben şiddetle ben bu ülke bizim ya, bizim başa gideceğimiz bir yerimiz yok.
Hocam adalet dediniz. Sözünüzü ballı kestim. Neden öncelik olarak adalet diyorsunuz efendim?
Ya adalet olmadığı bir yerde ya huzur olur mu? Sor bize. Bir adalet olmadığı bir yerde huzur olur mu? Bir babayı düşün. Bir baba çocuklar arasında ayrım yaparsa o çocuklar o babaya saygı gösterir mi? O yuva dağılmaz mı?
Alo.
Dağılır. Bu ülkede adalet çok önemli bizim için. Adalet çok önemlidir. Yani bu adamlar neyle geldiler? İlk oyu verenler biri de benim. Tayyip Erdoğan'a. Sayın Tayyip Erdoğan ilk oyu veren. Demokrasi, yolsuzluk, yoksullukla mücadele edeceğim diye.
Ve yasaklar.
Yasaklar. Ne oldu? Hangisi yapıldı?
Bakın ya ne oldu? Ne?
2007'ye kadar, 2008'e kadar güzel çalıştı. Hiç diyeceğimiz yok. Ama ondan sonra da işte 2009'da sonra da kendileri dağıtmaya başladılar.
Peki o hedeflerinde neden şaştılar sizce?
Sabahleyin kahvaltı yaptık, çıktık.
Kadrodan dolayı. Ben öyle bağlıyorum. Yanında kim vardı?
İyi günler, selam.
O Cumhuriyet Halk Partisi'ne giden Abdülatif Şener. O adam kimdi? Rahmetli Erbakan'ın sağ koluydu. Milli Selamet Partisi, hatta hangi bir partideydi? Ondan bakanlık yapmış bir insandı. Bakın şimdi. Bu Ali Babacan, Mehmet Şimşek, bunu bu insan ya Ahmet Davutoğlu ya bakın ben bu insanların hepsine saygıyla gerçekten seviyorum.
Davutoğlu.
Bak şimdi. Ahmet Davutoğlu bir profesördür. Bir saygın adamıdır, tamam mı? Bunlar niye hepsi terk etti gitti? Sebebi nedir? Ya sebebi ya biri kötü, birisi hırsız gitti, birisi kovdu. Ne kabul hepsi kötü kötü müydü? Değildi. Ne ararsan kendi ara.
Efendim son günlerde tartışılan konulardan birisi de erken seçim. Kimi diyor ki efendim zamanda olacak, kimi diyor sonbaharda olacak. Sonbaharda bir erken seçim görüyor musunuz?
Erken seçim görülüyor.
Seçim olur mu olmalı mı efendim?
Şimdi gözüm bana göre erken seçim olmalı.
Hemen.
Neden? Hemen neden? Ben emekliyim. Bakın.
Ben de aynı.
Şimdi size söylüyorum Allah rızası için. Biz zam aldığımızda ekmek 1 lira 25 kuruştu. Şimdi ekmek olmuş 4 lira. Bak bana zam vermiş. %25 zam vermiş. Bakın size. Ekmek yüzde bilmem kaç artmış. Ben bu kaç almışım. O dönemden bu sence elektriğe, doğalgaza, suya ne kadar zam geldi? Peki bu zaman biberin kilosu pazarda 2 liraydı, 3 lirayken şey olmuş 15 lira. En düşük 15 lira aşağı biber bulamazsın. Domates aynı keze, patlıcan aynı keze. Ben şimdi nasıl geçineceğim? Ha, ben şu durumda yani artık muhalefette kim dese ki ne dese dese onun ipine, onun yılanına sarılmak mecburiyetindeyim. Yani adam yanlışsa doğruyu söylese artık AK Parti bizim için bitti.
O zaman seçimin gecikmesi biraz iktidarın aleyhine mi olur?
Bana göre gelir ki geciktirmesi sebeplerinden birisi işte ben düzeltebilirim mantığım belki düşünüyor düşünmüyor ama yok, yok.
Düzeltme şansı var mı?
Sen etraftaki kadroları dağıttığın müddetçe hiçbir şey yapamazsın. İşte enflasyon %73, %74 yalan, tamam mı? Bu TÜİK'in söylediği hepsi yalan. TÜİK'in söylediği hepsi yalan. Merkez Bankası'nınkine bakalım o zaman. Dışarıdaki ya bugün bakın bir iş adamı devam cebini düşünüyor. Bir iş adamı diyor ki, bugün Türkiye iş adamı diyor ki ya diyor, asgari ücretin geçeni geçinemez diyor artık ya biz kendimiz verelim. Çünkü niye? Yani aç kaldığı zaman bize saldıracak. Bu gerçektir.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Sayın Muharrem İnce'nin bir Cumhur İttifakı'na katılma ihtimali var deniliyor. Öyle bir ihtimal görüyor musunuz? Velev ki katıldı farz edelim. Can simeti olur mu Cumhur İttifakı için?
Hayır hayır, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yani Muharrem İnce. Şimdi soruyorum size. Nerede gelmedidir? Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet Halk Partisi girip de bu yani AK Parti kalkıp da E Partisi'nde nefret ettiyse, bu sistemde nefret ettiyse, bu yaşamda nefret ettiyse tamam mı? Gider şey verir. Muhalefet Partisi'nde bir sefer maksat olsa oy verir, tamam mı? Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bir insan çünkü niye? Ya bu kadar yoksulun, bu kadar şeyin içine girip de ondan dolayı hiç oy verir mi? Muharrem İnce kendi oyunlarına şüphe ediyorum.
Son soru ise efendim ben soru sormayacağım. Diyeceğim ki mikrofonu size uzatacağım. Hani ısrarla dile getirmek istediğiniz ne varsa buyurun efendim, söz hakkı sizin.
Valla ben şunu da burada şunu demek istiyorum. Bakın Suriyeliler ülkemize çok büyük, başımıza çok büyük bela. Çok büyük bela. Ben isterim ki bütün halkımızın mutluluk, huzur, sevgi içinde yaşamasını, herkesin yüzün gülmesini. Eğer ki benim bir komşumun yüzü gülmüyorsa benim yüzüm de gülmez. Eğer yanımdaki bir komşum açsa ben kendimi aç hissederim. Eğer bir komşu yanımdaki bir komşumun çocuğu hırsızlık yapıyorsa yarın onun hırsızlığı benim çocuğuma bulaşacak. Çok özür diliyorum ben, çok özür diliyorum. Eğer ki birisi gibi de bedenini satıyorsa yarın bu bize de bulaşacak. Onun için de ki bunu bir an önce, ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'na şunu diyorum.
Kimse daha fazla bedduasını almasın. Daha fazla bedduasını almasın. Bir an önce eğer ki vicdanı varsa, bu ülkeyi seviyorsa seçime gitsin. Tamam mı? Seçime gitse takdir ona göre halk kendi takdirini verir. Kaybetmek de vardır, kazanmak da vardır. Yani bu ülke demokrasiye yönetiliyor. Kendileri 2002 yılında seçimi kazandıkları zaman kimse bir şey dedi mi? Demedi. İstanbul seçimini Ekrem İmamoğlu seçimi almasına rağmen kalktı yok şöyle oldu böyle oldu. O zaman göre şöyle böyle olursa niye bütün şeyleri İstanbul seçimi hepsini iptal et. Bütün belediye başkanları meclise yeniden seçim yap. Olmaz. Niye? Bir kulp aradı. Ne oldu? Fark atıldı. O zaman AK Parti'ye oy veren vatandaş da nefret duymaya başladı. Çünkü neden? Adam diyor ki yani demek ki bu adam demokrasiye saygısı yok. Demokrasi içine benimsememiş. Tamam mı? Adam isterse ister istemese gidiyor nefretine dolayı da başka partiye oy veriyor. Onun için bizim özellikle şunu diyoruz. Bir an önce ne olsun? Herkes seçime gitsin. Tamam mı? Kazanır kaybeder. Artık takdiri halka bırakmalı.
Yani diyorsunuz halkın iradesi neyse olsun.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun efendim. Şu anki başkanlık sistemiyle ilgili büyük umutlar bağlanmıştı bu sisteme. Yaklaşık 4 yıldır da bu sistemle yönetiliyoruz. Bir genç olarak, bir vatandaş olarak bu sistemi başarılı buluyor musunuz? Bu sistem değişir mi, değişmeli mi? Neler diyeceksiniz efendim? Buyurun.
Şimdi bu sistem ilk baktığımız zaman bazı süreçleri eskiden meclise giderdi, orada koalisyona girerdi. Erken gelmezdi, müdahale hani geç gelirdi. Ama şu anki sistem hemen erken müdahale ediliyor. Mesela bazıları bu sistemi beğenmiyor ama nasıl söyleyeyim size bu sistem? Bu sistem daha hızlı hareket ettirmeyi sağlıyor insana. Hemen diyor ki hani süreç mesela bakanlığa gidiyor, meclise gidiyor, meclisten karar verilmiyor. Yani bu süreç ben bu başkan sistemi bu sistemini beğeniyorum. Erken karar veriliyor, hemen müdahale edilebiliyor. Yani öbür türlü başkanlık sistemi bu işi ehli yapanlar gelmesini isterim. Yani mesela adam hiç bu görevde yapılmamış daha önce milletvekili alt tabandan gelmiş hemen bakanlık veriliyor ve bu bakanlık yapamıyor, beceremiyor, zarar veriyor mesela. O yüzden hani ben bu başkanlık sistemini işi bilenler, profesörler, profesör olanlar yani bu işin ehli olanlar yapmasını olursa bu başkanlık sistemi yürür ama yapılmazsa bu sistem yani ne diyeyim kısaca patlar gider. Şeyle gelmiş mesela atamayla gelmesi lazımken adam mesela torpille geliyor. Yok kimin akrabası, yok şunun akrabası. Şuradan benim ahbam, benim köylüm. Örnek diyeyim ki şu bakan ya da eski bakan, memleketini söyleyeyim Erzincanlı. Tamam diyor. Erzincanlıysa tamam Erzincanlı gelsin işe. Öbürü Trabzonluysa Trabzonlu gelsin bu işe girsin. Yani gerçekten memleketçilik has safhada geziyor. Yani bu olduğu sürece zaten ülkenin kimse ülkeyi düşünmez ki.
Yani diyorsunuz sözünü bağlı kestim.
Herkes
Liyakat olması gerekir diyorsunuz.
tabii liyakat olması gerekir kesinlikle ya.
Kesinlikle olması gerekir. İnanılmaz torpille gelenler var. Her yerde bak, bu hükümetin olduğu sistemin bütün olduğu hükümet konaklarında olsun, kamu binalarında olsun hepsi bu var. Genellikle var. Adam 95 puan almış, giremiyor mesela. Niye giremiyor ki 85? Giriyor, bu adam başarılı. Öğrenci başarılı bir öğrenci. O yüzden yani gerçekten bu sistem yani karışık bir sistem. Sistemi iyi yerleri var ama %80, %75, ya şöyle oran vereyim size. %75 kötü, %25 bir oranla iyi yani.
Peki tahmininizce bu sistemle devam eder miyiz yoksa bu sistem değişir mi? Ya değişmeli mi?
Vallahi iyileşmeli bir sistem olmalı lazım yani. Tabii iyileşmeli. Hani eski sistemde olmazsa ama iyileşmeli bir sistem. Ne bu sistem olsun, ne eski sistem olsun. Yani iyi bir sistemin kurulması gerçekten bence daha iyi. O da artık gelecek seçimlerde artık nasıl olacak bilmiyoruz. Hayırlısı neyse onun olmasını dileriz.
Teşekkür ederim. Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Bir vatandaşsınız ama bir gün geldi ve o Cumhurbaşkanı koltuğuna oturdunuz. Bir cumhurbaşkanısınız. Bu ülkede an itibariyle hangi soruna öncelikli olarak el atmak isterdiniz veya el atardınız?
İlk sorunuma demin anlattığım gibi gerçekten bu liyakat sistemine önce direkt el atardım. Gerçekten başarılı sisteminde, şeyinde, dalında o mezuniyetinden gelmiş öğrenci yani atamasını olan kapasitesini, puanı yüksekse biliyorsa direkt atarım oraya. Yani ilk sistemim o. Torpili kesinlikle keserim. Ahbap, eş, ahbap dostunu keserim bir. Evet tabii bu başta ekonomi de geliyor. Yani gerçekten ilk baş her şeyle ekonomiye bağlarım. Şimdi ekonomide dolar bazında Türkiye, dolar bazında bu dünyanın gelen bir sorunu. İsviçre'de %2 ise enflasyon, burada %160 ise enflasyon. Yani onu üstüne giderim ben neden dolayı. Tabii onu araştırırım. Yani zor bir ülkeyiz. Yani Türkiye öyle bir ülke ki hani şeye baktığın zaman zor. Bir tarafı Asya'da, bir tarafı Batı'da. Yani zor bir ülkedeyiz. Nereye müdahale, oraya müdahale etsek oradan darbe yiyoruz. Buraya etsek buradan darbe yiyoruz. Oradan da ekonomik kriz, ekonomi baskı. Yani Cumhurbaşkanlığı ben gelince Cumhurbaşkanı olmak da zor. Türkiye'de Cumhurbaşkanı olmak da kesinlikle zor bir iş. Yani Allah Cumhurbaşkanı kim olursa Allah yardımcısı olsun. Yani çünkü ekonomi, şu an ekonomi var ya, inanılmaz kötü bir safhada. Yani ben olsam gerçekten koltuğu bırakır giderim. Öyle diyorum size yani şu an.
Hemen onunla ilgili bir soru sorayım müsaadenizle. Tam da bu dediğiniz durum içerisinde tartışma konusu olan seçim, erken seçim. Kimileri diyor ki efendim sonbaharda erken seçim olacak. Kimi diyor ki efendim yok efendim zamanda olacak. Bir vatandaş olarak siz nasıl düşünüyorsunuz? Sonbaharda seçim görüyor musunuz? Seçim olur mu veya olmalı mı?
Bence sonbaharda kesinlikle görüyorum seçimi. Çünkü haberlerde de izliyoruz. EYT başladı. Bu seçimde kullanılacak zaten. Belli zaten yani hükümetin kullanacağı bir sistem. EYT başladığına göre eğer bu EYT çıkarsa, onay da alırsa bence sonbahara, bahara girmeden bir seçim görünüyor. Ben %100 onu görüyorum. %80, yani %100 demeyeyim de %85 görüyorum yani.
Olası bir seçimde şu an iki tane önemli ittifak var. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı. Güçlü. Tabii diğer saygın partilerimiz de var.
Kime şans veriyorsunuz? Öyle bir şans verdiğiniz taraf var mı efendim? Seçimde.
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben daha önce siyasi yönden AK Parti'ye oy verdim. Ben yani 3 dönem vermiştim yani bu Cumhuriyet İttifakı verdim. Ama şimdi süreçte ben şöyle net söyleyeyim. Ben çevremdekilerime söyleyeyim. Çevremdekiler de görüşü belli. Çevremde şu anki görüşüm benim Fatih Erbakan. Şu an net ve öz yani. Onun yolunda ben Fatih Erbakan yolunda gitmeyi kabul ettim. Zaten siyasi olarak üye de oldum ona. O yola bakıyorum ben şu an Fatih Erbakan sürecinde. Ne o tarafta ne o tarafta Fatih Erbakan yolunda devam etmekteyim şu an.
Çok teşekkür ederim. Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Sayın Muharrem İnce'nin bir Cumhur İttifakı'na katılma ihtimali olduğu söyleniliyor. Sizce Muharrem İnce Cumhur İttifakı'na katılır mı? Katılırsa onlar için bir can simidi olur mu?
Bence Muharrem İnce her zaman menfaat peşindedir. Ben net söyleyeyim sana. Eğer çıkarı varsa balık yüzerek gider ya da balıklama atlar diyorum ben sana, net diyorum bunu. Orada bir menfaat çıkar şeyi varsa Muharrem İnce direkt gider. Cumhuriyet İttifakı'na direkt katılır. İsterseniz bunu da bu tarihi not alın.
Peki katılması durumunda Cumhur İttifakı için bir can simidi olur mu? Yoksa zor mu yine onlar işi?
Ya can simidi olmaz, %1'lik bir oranlar bence oradan bir katkı gelir. Yani %1 ise gelir. O da hani şimdi şu Atatürkçülük, CHP'nin Atatürk görüşü bu taraftan geliyor. Yani bazı CHP'ler hani HDP'nin bir birleşimi var. Belki oradan bir oy kapımı alırsa o oy hani Muharrem İnce ile beraber gelebilir. Yani %1, %2 oranı oradan görüyorum ben, o kadar. Yani başka katkı etmez yani. Hani yüzde böyle baraj maraj yok. Hikaye o bence.
Son olarak efendim soru sormayacağım. Diyeceğim ki mikrofonu size uzatacağım. Hani sizin dile getirmek istediğiniz ne varsa buyurun efendim. Söz hakkı sizin.
Ben ülkenin şu an gerçekten ülkenin zor, kötü bir enflasyonda çok kötü bir zamanda görüyorum. Kira meselesinde dışarıda gerçekten millet kira bulamıyor. Kiralık ev bulamıyorlar. Çünkü kiralar 4-5 bin lira, asgari ücret 4000, 4500 lira yetmiyor. O çocuk adam geçinemiyor. Ev sahiplerine diyorum ki şu süreçte bizim insanlara, halkımıza diyorum, kendi halkımıza diyorum, onlara yardımcı olsunlar. Gerçekten evden çıkartılıyorlar, ev bulamıyorlar. Verecekleri maksimumu 3000 lira. Kırsal bölgede, Esenyurt bölgesi bölgelerine söylüyorum. Ama gerçekten ceplerindeki maddi para kiraya ödeyecek duruma yetmiyor. Ev sahiplerine ricam biraz yardımcı, insaflı olsunlar.
İnsaflı olsunlar.
Gerçekten çok zor durumda bizim halkımız özellikle. Yani adamlar sokakta mı yatsınlar, ev bulamıyor. Diyorlar ki şunu diyorlar kısaca, işte benim gelinim geliyor, benim oğlum geliyor. Bu yönle çocuğu ev sahibini evden çıkarmaya çalışıyorlar. İyi bir hareket değil. Halkımız bugün zor durumdayız. Elimi taşın altına sokacağız ama ev sahibi olmayınca ne yapacağız? Yani adam yabancı geliyor, o 6-7 bin lira kira veriyor. Sen bizim yerli insanımızı dışarı çıkartıyorsun. İşine geldiğin zaman milliyetçiyiz diyorsunuz ama yabancı geldiği zaman ben 6 bin lira kira, 7 bin lira kira veririm ama bizim halkımızı dışarı çıkarmayı biliyorsunuz. Ev sahiplerine biraz o yönden yani şey olmalarını, insaflı olmalarını rica ediyorum.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.